Tabii Cumhuriyet tarihimizin en büyük ihanetine ve en kanlı terör olaylarına sebep olan P K K terör örgütünün kendi kendini feshetmesi sürecini Yeniden Refah Partisi olarak yakinen takip ediyoruz ve inşallah şimdi de bununla ilgili görüşlerimizi, sorularımızı, endişelerimizi inşallah ifade edeceğiz. Geçmişi kısaca hatırladığımız zaman görünen tablo yakıcı, yıkıcı, kan donduran cinayetlerle dolu vahim bir tablodur. kırk sene boyunca P K K terör örgütü ülkemizde eylemlerine devam etmiş, on binlerce vatandaşımızın ölümüne, yuvaların yıkılmasına sebep olmuştur. Fesih kararı almış olsalar da canavarca hislerle işlenmiş cinayetler, yıkılmış yuvalar, kurulmuş pusular gözlerimizin önündedir. Hiç kuşku yok ki bölücü ihanetin mümessili olan P K K dış güçler tarafından kurulmuş, kurdurulmuş, tasarlanmış, dizayn edilmiş bir örgüttür. Türkiye'nin gelişmesinin önlenmesi, Türkiye'nin kalkınmasının önlenmesi, Türkiye'nin bölünüp parçalanması, Türkiye'mizin uluslararası çıkarlarının savun, savunulmasında tökezletilmesi ve geri bırakılması amaçlanarak kurulmuş bir terör örgütüdür. kırk yılı aşan kanlı terör olaylarının yaşandığı yıllar boyunca biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi kırk binden fazla vatandaşımız, polisimiz, askerimiz hayatını kaybetmiş. On binlerce askerimiz, polis memurumuz kanlı pusularda hayatını kaybetmiş. Bununla beraber Kürt kardeşlerimiz de bundan en büyük zararı görmüş ve binlerce, on binlerce Kürt vatandaşımız da hayatını kaybetmiş, yaralanmış ve olumsuz bir şekilde etkilenmiştir. İçinde izinden dönen askerler var diye yolu kesilip yakılan otobüsler halen daha gözümüzün önündedir. Şehit düşen savcılar, kaymakamlar, doktorlar, mühendisler halen daha hatırası zihnimizdedir. Anneler, babalar evlatsız, evlatlar babasız, eşler kocasız kalmış, aileler parçalanmış, yuvalar yıkılmıştır. Yürekler yanmış, yürekler parçalanmıştır. Bununla beraber can kaybının yanında kırk yıllık bu ihanetin ülkemize oluşturduğu kayıp milyarlarca dolarla ifade edilmektedir. Her bir ferdi ülkemizin kişi başına on binlerce dolarla ifade edilen zararlara maruz kalmış ve bundan yine en büyük zararı da Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemiz görmüştür. Bu bölgelerin ekonomik gelişmesini tamamlayamaması, geri kalması bu terör nedeniyle olmuştur. Bu şartlar altında bölücü terörün mensuplarının adeta bir barış elçisi ilan edilmelerinin şaşkınlığını, burukluğunu ve kırgınlığını şu anda Yeniden Refah Partisi olarak yaşıyoruz. Neredeyse tırnak içerisinde söylüyorum, bir barış kahramanı, bir barış elçisi haline getirilmelerine olan şaşkınlığımızı ifade etmek istiyorum. Her şeye rağmen ihtiyatlı, temkinli bir iyimserlikle inşallah başka bir hesapları yoktur.
İnşallah ihanetin yeni bir sürümüne, terörün farklı bir boyutuna, evresine geçilmiyordur diyerek, bir şerh düşerek terörsüz Türkiye hedefine destek olduğumuzu ve bundan sonra da destek olacağımızı ifade ediyoruz. Bu vesileyle tabii ki bir kez daha aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Gazilerimizi şükranla anıyoruz. Şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah.